LiceGuard, toksik olmayan ve içinde böcek öldürücü madde bulunmayan bir bit tedavi sistemidir. Sistemin ilk adımı Robicomb kullanarak biti bulmak ve imha etmektir. Şimdi başlayalım. İlk olarak pil bölmesini açarak artı kutup çakışacak şekilde pili yerleştiriniz ve kapağı kapatınız. Daha sonra tarak koruyucu kapağı çıkarıp düğmeyi on durumuna getirip tarağı çalıştırınız. Robicomb çalışma durumuna geldiğinde bir vızıltı sesi duyulur. Robicomb saçta bite rastladığı zaman vızıltı sesi durur. Robicomb biti bulup imha etmek için kullanılır. Kullanım için saç kuru olmalıdır. Bitler genelde kulakların arka tarafında ve ensenin üst bölümünde bulunur. Öncelikle bu kısımlar ve daha sonra saçın geri kalan kısımları kontrol edilmelidir. Vızıltı durursa büyüteç ile Robicomb dişlerini kontrol ediniz. Robicomb'u kuru saçtaki bitleri bulup imha etmek için kullanabilirsiniz. Robicomb biti bir elektrik şoku ile imha eder. Robicomb kısa, uzun, kıvırcık, düz her saçta kullanılabilir. Robicomb saça kırk beş derece açı ile tutarak kullanınız. Saça doksan derece açı ile tutarak kullanmayınız. Uzun saçlarda tedavi için saçı önce bölümlere ayırınız ve her bölümü saç köklerinden başlayarak uçlara kadar tarayınız ve bir bölümden diğerine geçerek bütün saçı tarayınız. Taranan bölümleri karışma olmaması için birer toka takarak ayırınız. Robicomb çalışırken bir vızıltı sesi çıkarır. Biti bulduğu zaman onu elektroşok ile imha eder ve vızıltı sesi kesilir. Bit tarığın dişlerinden fırça ile çıkarılır ve vızıltı sesi tekrar başlar. Robicomb'u günlük olarak yedi on gün boyunca kullanınız. Robicomb saç biti tedavisinde ilk adımdır. Bundan sonraki adımda bit yumurtalarını imha etmek ve üçüncü adımda ise bit bulaşmasını önlemek için gerekli ürünler kullanılmalıdır.